Efendim, Fazıl Say'a dava açıp mahkum ettiren Ali Emre Bukağılı'nın avukatı Sayın Gülcan Karakaş şu an telefon attığımız. Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sayın Karakaş, bugün e, İstanbul Adliyesi yirmi dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi bir e, karar verdi bu konuyla ilgili. Nedir bu gelişme? Gazeteler bu kararı e, e, Fazıl Say davasının iadesi olarak e, sayfalarına taşıdı, internete taşındı. E, gerçekten aslında esastan bir davanın bozulma durumu var mı, yoksa e, nasıl anlamak lazım bu davayı, bu son kararı?
E, şimdi Fazıl Say davası e, yeniden yargılanacak şeklinde e, yansımış e, basına. E, fakat böyle bir durum yok. E, zaten hükmün açıklanmasının ertelenmesi e, kararının mahiyeti itibariyle e, bu karara karşı esastan bir e, itiraz yapılamaz. E, C M K iki yüz otuz birinci maddede sayılı belli başlı nedenler vardır hükmün açıklanmasının ertelenmesini sağlayan. E, bu koşulların oluşup oluşmadığını itiraz merci bakar. E, bizim olayımızda da yirmi dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi e, şöyle bir gerekçeyle e, hükmün açıklanmasının ertelenmesi kararını e, iptal etti. E, diyor ki hükmün açıklanmasının ertelenmesi müessesesi sanığa ve müdafiine anlatılmadığı için e, kabul edilmiştir. E, bu yeterince anlatılsın diyor özetle. E, e, fakat yani ben açıkçası bu karara çok katılamıyorum. Tabii ki e, Sayın Mahkemenin kararı ama e, sanığın hazır bulunduğu duruşmada e, çok detaylı bir şekilde anlatıldı bu ne olduğu sanığa. E, kaldı ki müdafileri ve e, yaklaşık on tane avukatı vardı sanığın.
Efendim, bu hukuk terimini bilmeyenler olabilir. Davanın beş yıl süreyle ertelenmesi ne anlama gelir? Ne demektir bu hukuk, anlam, hukuk terimi anlamında?
Şimdi mahkeme bir on ay hapis cezası verdi biliyorsunuz.
Evet.
E, hükmün açıklanmasının ertelenmesi şu demek. E, bu on ay hapis cezasını ben şimdi vermiyorum. E, beş yıl süreyle sanığı gözetliyorum. Eğer sanık beş yıl süre içerisinde e, benzer bir suç işlerse e, bu hükümle birlikte yeni e, suçun da cezasını vereceğim demek bu. E, dolayısıyla hükmün açıklanmasının ertelenmesi aslında sanık lehine olan bir hüküm. E, bu olayda da öyle olduğunu düşünüyorum. E, yani dava işte beraat edecek ya da bozulmuş falan değil. E, sadece usulü bir e, hatırlatma yapılacak sanığa ve müdafiine. Hükmün açıklanmasının ertelenmesi kararının mahiyeti anlatılacak, ne olduğu anlatılacak. E, ve bu hususta e, tekrar onlara hükmün açıklanmasının ertelenmesini isteyip istemedikleri sorulacak.
Sayın Karakaş, çok teşekkürler yayına katıldığınız için. Efendim, piyanist Fazıl Say geçtiğimiz günlerde on ay hapis cezasına çarptırıldı. Gerekçe kutsal değerlere hakaret etmesiydi. Davayı açan kişi şu an stüdyomuzda konuğumuz Sayın Ali Emre Bukağılı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, Emre Bey, sizi harekete geçiren ne oldu? Fazıl Say'ın hangi sözlerinden dolayı siz dini hakaret olarak algılayıp dava açtınız?
Fazıl Say e, yazmış olduğu tweetleri e, takipçisi olan otuz bin kişiye ulaşabilecek şekilde yazmıştır. Sadece otuz bin kişi değil, e, birçok kişi de bunu e, bu yazılan tweetlerin e, ulaşabilmektedir. Dolayısıyla e, sınırlı bir kişi, kesime hitap etmiyor bu tweetler. Herkesin görebileceği şekilde bir ortamda yazıyor.
Bir kişinin yazmış olduğu mesaj retweetlerle birlikte binlerce kişi tarafından okunabiliyor, takip edilebiliyor. Dolayısıyla bu aslında kamuya açık bir yayın organı diye düşünülebilir tabii ki.
Tabii aynen o şekilde. Zaten burada yazılan e, tweetler, yazılar, yani öyle ifade özgürlüğü ile e, izah edilebilecek gibi yazılar değil.
Bu kadar koca Türkiye hinterlandında dava açan tek kişi sizsiniz. Nedir farkınız? Niye harekete geçtiniz?
Ya ben Müslümanım, inançlı bir insanım. Yani orada dini değerlerimize göre yönelik, e, Müslümanlara yönelik galis hakaretler var. Yani sıralanıyor. Yani öyle e, bir düşünce açıklaması, bir şiir aktarımı falan da değil. Yani burada kamuoyunu tamamen yanlış bilgilendiriyorlar. Ömer Hayyam'a atfediyorlar güya. Gerçekte Ömer Hayyam'ın bile değil o dizeler ama onun dışında kendi yazdığı yazılar da var. Yani bunu herkes görmezden geliyor. Bu çok enteresan bir şey. Bunu mahkemede de söyledim. E, destek olmak için gelenler olmuştu. İddianame okundu. E, suça konu yazılar sekiz dokuz cümle. Bunlar tek tek okundu. Yani burada yani burada ağzımıza almaktan imtina ettiğimiz tarzda cümleler var. Yani sokak ağzıyla galis küfürler var. Allahçı e, deniyor. Arkasından, e, daha doğrusu öncesinden hakaretler sıralanıyor. Cennet, cehennem kavramları, huri kavramları, Allah için yaşamak, Allah için ölmek gibi kavramlar üzerine çok çirkin alaycı benzetmeler var, e, hakaretler var. Dolayısıyla Fazıl Say bu hakaretlerden dolayı ceza almıştır. Yoksa bir şiir naklettiği için falan değil.
Fazıl Say bir değil birden fazla bu tarz mesajları var. Doğru mudur?
Evet, aynen öyle. Yani bu çok enteresan. Yani birileri özellikle Fazıl Say'a destek adına çok yanlış şeyler söylüyorlar. Avrupa'yı da yanlış bilgilendiriyorlar. Yani böyle olunca Avrupa'da tabii ayağa kalkıyor. Ee, Türkiye'nin işte ifade özgürlüğü karnesi düştü falan gibi.
Hakimin bu cezayı vermesindeki ana hareket noktası neydi?
on sayfalık bir gerekçeli karar var. Ee, çok detaylı. Yani Yargıtay kararlarından tutun, e, anayasa mahkeme, anayasaya atıflar var. Ama hepsinden önemlisi üç tane net e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararından örnek veriyor e, mahkeme. Bu kararların bir tanesi Türkiye'de mahkum olmuş, Avrupa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmuş Abdullah Rıza Ergüven isimli kişinin bir kararı. İsmi de Yasak Tümceler Kararı. Bu çok önemli bir karar. Bu kararda şöyle bir atıf var. Dini değerlere saldırı söz konusu olduğunda, hakaret ve aşağılama söz konusu olduğunda e, burada e, yerel mahkemelerin verdiği kararlar onanıyor.
Yani bu sadece Türkiye'ye özgü bir durum da değil. Kesinlikle ifade özgürlüğü kapsamında değil. Ya bu çok net. Yani bu Türkiye'ye özgü, Türkiye'nin ayıbı falan filan değil yani bir bazı insanların yansıttığı gibi. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani sadece Fazıl Say böyle bir eylemden dolayı ceza almadı. Bugün biz mahkemeye çok fazla örnek karar da sunduk. Facebook'tan olsun, YouTube'dan olsun benzer şekilde hakaretler yapan, dini değerlere e, haşa aşağılayıcı yayınlar yapan kişilerle ilgili olarak mahkumiyet kararları var. Bunun aynı muadilleri, benzerleri diğer e, Avrupa ülkelerinde de var. Yani bunları belki tek tek saymam şu anda vakit alabilir ama Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da, İsviçre'de, Polonya'da, Rusya'da, Danimarka'da, Avusturya'da, İsveç'te, İspanya'da, Finlandiya'da yani bu tarz e, dine yönelik, inanca yönelik hakaretler e, nefret suçu olarak görülüyor ve cezayla karşılık görüyor. E, örnek vermek gerekirse, e, örneğin Avusturya'da e, bir milletvekili, Suzanne Winter isimli milletvekili seçim konuşmasında peygamberimize hakaret ettiği için e, öncelikle dokunulmazlığı kaldırıldı. Sonra e, ceza aldı. üç ay hapis cezası aldı. yirmi dört bin euro da para cezası aldı. E, Yüksek Mahkemede bunu onadı. Fazıl Say birçok sanatçıya e, Twitter'dan kendisine hakaret edildi diye davalar açmıştır. Davaların açma gerekçesi de şudur. Kişilik haklarıma saldırı oldu, hakarete uğradım, cezalandırılsın. Örnek vereyim, Ercan Saatçi'ye mesela dava açmıştır. Bunun gerekçesi şu, Fenerbahçelilere Fazıl Say küfür ettiği için bir, bir Avrupa takımında yaptığı maçta yenildiğinden dolayı Ercan Saatçi bu sözü kendisine iade etmiş. Bu nedenle e, Ercan Saatçi'ye koşa koşa dava açmıştır. Müslüm Gürses'e de dava açmıştır. Bunun nedeni de biliyorsunuz işte arabesk nokta nokta dan utanıyorum gibi ve çok çirkin bir sözü vardı Fazıl Say'ın. Bu kamuoyuna da çok yansıdı. E, bu sözü üzerine yine aynı şekilde Müslüm Gürses bu sözü kendisine iade ettiği için yine ona da dava açtı. E, yani görüyorsunuz kendisi yapıyor, suç olmuyor. Başkası yapıyor, işte o suç oluyor gibi bir anlayış var. Samimi değil tabii bu. Hülya Avşar şey diyor, e, saçmalama, saçmalamış, e, tedavi görsün gibi bir söz sarf ediyor. Bunun üzerine Hülya Avşar'a da dava açıyor. Yani kendisine en hafif eleştirilere bile dava açan bir insan. Ama bakın görün, yani mahkem, mah, mahkumiyet kararından sonra verdiği demeçte ne dedi? Hepimiz duyduk. E, utanıyorum dedi işte Türkiye'nin ifade özgürlüğü karnesi açısından.
Basının duruşunu nasıl, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bazı insanlar gerçekten sağduyulu yaklaşıyorlar. Çok güzel yazılar da çıktı. Fakat bazı kesim çok enteresan bir şekilde yani tamamen görmezden geliyor. Yani onlara şu soruları sormak lazım. Aynı sözler size söylense, annenize, babanıza, akrabalarınıza, inancınıza söylense, yani inanc, inancı olmasa bile, o inançsızlığına bile söylense siz bunu Mutlaka mahkemeye başvurursunuz. Yani yapılması gereken de budur zaten. Ee, ama şu da güzel bir şey kanaatimce. Dini değerlere yönelik herhangi bir olumsuz sözü olmadı, hakareti olmadı mahkeme süreci boyunca. Ee, dolayısıyla mahkeme, yani hukuk Fazıl Say'ı aslında terbiye etti. Yani bu açıdan güzel bir gelişme. Ee, ama sonuçta verilen karar şudur. beş yıllık bir gözetim süresi var. Yani eğer beş yıl içerisinde Fazıl Say tekrar aynı suçu işlerse, yani o zaman erteleme de olmayacak. O zaman hapis yatacak. Yani bunu da özellikle belirteyim.
Emre Bey, mahkemenin Fazıl Say'a vermiş olduğu ceza ifade özgürlüğüne büyük bir darbe olarak algılandı. Ama aslında benzer kararlar Avrupa'da da var bildiğiniz gibi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Türkiye'deki bu, bu yasa iki yüz on altıya üçüncü maddesi. Dini değerleri alenen aşağılayan kişi eğer fiil kamu barışını bozmaya elverişliyse altı aydan bir buçuk yıla kadar hapiste cezalandırılır şeklinde hüküm var. Bunun aynı muadilleri, benzerleri diğer Avrupa ülkelerinde de var. Yani bunları belki tek tek saymam şu anda vakit alabilir ama Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da, İsviçre'de, Polonya'da, Rusya'da, Danimarka'da, Avusturya'da, İsveç'te, İspanya'da, Finlandiya'da yani bu tarz dine yönelik, inanca yönelik hakaretler nefret suçu olarak görülüyor ve cezayla karşılık görüyor. Örnek vermek gerekirse, örneğin Avusturya'da bir milletvekili, Suzanne Winter isimli milletvekili seçim konuşmasında peygamberimize hakaret ettiği için öncelikle dokunulmazlığı kaldırıldı. Sonra ceza aldı. üç ay hapis cezası aldı. yirmi dört bin euro da para cezası aldı. Yüksek mahkemede bunu onadı. Aynı şekilde Danimarka'da da Jesper Langballe isimli bir aşırı sağcı bir milletvekili benzer şekilde Müslümanlığa hakarette buldu. Bu da ceza aldı. Yani dolayısıyla Avrupa'da da örnekleri çok.
Danimarka'da yine peygambere hakaret eden, karikatür çizen bazı gazeteciler de bildiğim kadarıyla e, cezalar aldılar ya da en azından toplum tarafından, Avrupa toplum tarafından dışlandılar diye biliyorum ben de. En azından bir kesimi tarafından.
Evet. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de gitti o dava. Ee, bir de şu çok önemli. Ee, Müslümanların Masumiyeti isimli bir e, film çıktı biliyorsunuz Amerika'da.
Hı hı. Hı hı.
Bu Amerika'da bu film çıktıktan sonra bunu e, hemen hemen herkes, e, örneğin Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, Almanya Başbakanı, bizim Başbakanımız, bakanlarımız hepsi bunu kınadılar ve ifade özgürlüğünün dine hakareti içermediğini söylediler.
Hı hı.
E, bununla ilgili çok sayıda gazete haberleri çıktı. Ayrıca yani Bir Gün Gazetesi, Evrensel Gazetesi gibi aşırı solcu gazeteler de e, bu şekilde yayınlar yaptılar. Fakat bu gazetelere şu anda baktığımızda demin sorduğunuz sorunun da cevabı olacaktır. Fazıl Say'ın arkasında duruyorlar. Yani burada bir çifte standart söz konusu diye düşünüyorum.
Yani yabancılar dini değerler hakaret edince e, bir reaksiyon var ama içeriden birisi olunca hoş mu görülüyor?
Evet. Evet, yani Fazıl Say'ı son derece biraz abartıyorlar, ben öyle düşünüyorum. Yani ateist,
Sanatçılığı da galiba Fazıl Say'ın aslında tartışılıyor. Yani bir e, Pekinel kardeşler gibi dünya çapında tanınmış bir piyanist falan da değil diye yorumlar yapılıyor. Ben doğrusu çok takip edip bilmiyorum ama e, Yani biraz galiba içeride pompalanıyor Fazıl Say.
Yani evet, aynen öyle. Yani bence ideolojik kaygılarla bunu yapıyorlar. E, ayrıca şunu da söyleyeyim. Bir sanatçı e, bir kere samimi olur, candan olur, e, sevecen olur. İnsanlara, e, insanlar severler sanatçıları. Ama ben Fazıl Say'ı yani bu şekilde hakaretler yağdıran, e, toplumdan ve problemli olan, annesinin bir röportajı çıkmıştı geçen gün, o yayınlandı. Annesi de eleştiriyor bu konuda. Kimseyle dost e, olamamıştır gibilerinden bir sözler var. Yani bu şekilde bir yapı yani bir sanatçıya bir kere yakışmıyor. Yani o noktada ben mesela Ciguli'nin Fazıl Say'dan çok daha iyi bir sanatçı olduğunu düşünüyorum. <laughs> Çünkü son derece sempatik, cana yakın, e, candan.
Fazıl Say bu da bu laftan dolayı size dava açmasın. Beni Cigulu ile karşılaştırdı diye.
Yani bu bir, bilmiyorum, kendi savunması ifade özgürlüğü, yani orada hakaretler ifade özgürlüğü savunurken burada yani bu fikrimden dolayı açıyorsa
<laughs> Tabii bu sizin şahsi görüşünüz. Tabii ki böyle düşünebilirsiniz.
bakalım ne olur.
Peki teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.